Sosyal medyanın ve tüm insanlığın ürettiği yozlaşmaya ve kötülüklere karşı seni onların üzerine yolluyoruz. Ortada hiçbir kötülük, rezillik ve yozlaşmışlık kalmayana kadar hepsini yok et.
Oh shit. Here we go again.
İsmi neydi hocam? Doğan.
Fall back! Now! They're everywhere!
Casualties range in the billions.
We must pray.
Ve daha sonrasında
Pray that he is watching.
Please, anyone, if you can hear me, if you're out there.
Acil bir hiciv operasyonu isteği aldık efendim. Sosyal medyanın %60'ından fazlası zırva insanlar tarafından işgal edildi. Bir ordudan veya bir insandan korkmuyorlar. Bir canavarın işaretinden korkuyorlar.
Evden hiç çıkmayan, götü göbeği salmış, 2 ayda bir duş alan, hayatta hiçbir hedefi olmayıp 7/24 LoL ve Valorant atıp dışarıdan fast food yerken neden kızlar bana bakmıyor diye sızlanan biriysen bu akım tam sana göre. Şizofren bir film karakterine bürün, mimiklerini kopyala, seninle sosyalleşmeye çalışan herhangi bir insana göt muamelesi yap ve işte tam bir sigmasın. Üniversitede boktan bir bölüm okudun ve iş bulamadın mı? Herhangi bir hobin, amacın, hayalin veya kalifiyen yok mu? Çok çalışıp emek vermeyi de sevmiyorsan bu iş tam sana göre. Sinema, televizyon okuyan ve iş arayan bir öğrenciyle anlaş. Ardından saçma sapan bir nickname bul. Sonrasında BeatStars'tan 30 dolara gidip bir beat satın al. Ardından film sakızından çıkan kağıtlardaki sözlerle bir şarkı yaz. Ototunu dibine kadar bas. İşte bu kadar. Artık sen de new school bir rapçisin.
Çok paran var ve ne yapacağını bilemiyor musun? O zaman git bir YouTube kanalı aç ve shortslarda millete para dağıtarak onları rezil hallere sok. Çünkü neden yapmayasın? Kendime yemek yaparken para kazanmanın bir yolu yok mu ya diye mi düşünüyordun? İşte bu içerik tam sana göre. Etkileyici herhangi bir yanı olmayan bir yemeği al, doğaya git ve sonra oradaki malzemelerle tüm yemeği yap. Ama bu işin daha masum tarafı. Eğer 30 yaşına geldiğinde diyabet, tansiyon ve damar tıkanıklığından dolayı ölmek istiyorsan, sıçtığın boku bile kızartarak ye ve milyonlarca izlenme kazan. Çevrende sana hiç gülünmedi mi? Millet senin komik olmadığını mı düşünüyor? Kızlar komik erkeklerden hoşlanıyorlar ama sen komik değilsin diye kimse senden hoşlanmıyor mu? Dert etme. Komik olduğunu kanıtlaman için çok güzel bir yol var. Mahallendeki bir kafede insanları topla. Ardından onlara rastgele sorular sor. Onlardan gelecek olan cevabın düzgün olup olmaması önemli değil. Ne cevap verirlerse versinler onlarla dalga geç. Sonuçta insanlar başkalarıyla dalga geçirmenin komik olduğunu her zaman düşünürler ve böylece komik bir insan olacaksın. Şimdi sıkı durun. YouTube'da en çok ve en kolay izlenmeyi nasıl kasabileceğinizi anlatacağım. Gerizekalı olmayan herhangi bir insanın anlayabileceği filmdeki tüm detayları bunu biliyor muydunuz diye yayınlayın. Zaten kendinizin detay kasmasına veya detay bulmasına gerek yok. Çünkü tüm çekeceğiniz videoların hepsi yurt dışında çoktan çekildi. Sadece onları translate edin ve seslendirin. İşte bu kadar. Bunu biliyor muydunuz? Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Bunu biliyor muydunuz? İnsanların iki gözü vardır. Yazdığınız kısa hikayeler veya kurgular hiçbir yerde yayınlanmıyor mu? İnsanlar sana bu işte başarısız olduğunu mu söylüyor? Ya da uykuya dalmadan hemen önce gördüğün halüsinasyonların gerçek olmasını mı diliyorsun? Üzülme, senin için çok güzel bir platform önerim var. Twitter. Kurgularını hazırla ve en iyisiyle sahneye çık. Bakalım kaç like alabileceksin. Sizlere muhteşem bir haberim var. Tüm gerizekalılıklarınızı, salaklıklarınızı, aptallıklarınızı, ne kadar kötü sıfatınız varsa hepsini rahatlıkla yayınlayabileceğiniz ve bunu yaparken de üstüne beğeni kasabileceğiniz bir platform açıldı. Ama bu başka bir videonun konusu. Bu aptallarla dolu çağda hayatta kalmak istiyorsanız benimle gelin ve hep beraber sosyal medyayı daha iyi bir hale getirelim. Birkaç hafta sosyal medyayı bırakın. Kendinizi keşfedin. Kendinizi bulun. Kitaplar okuyun. Felsefeyle ve bilimle ilgilenin. Kendinizi oluşturun, kendinizi yaratın. Hayallerinizi bulun. Kendinizi inşa ettikten sonra sosyal medyayı kullanmaya geri dönün ve üzerine inşa ettiğiniz kişiliği sosyal medyaya yansıtın. Sosyal medyada kendinizi daha da geliştirebilirsiniz. Artık hiç de zor değil. 2015'ten önce sosyal medyada bu kadar fazla güzel içerik bulamıyordunuz. 2015'ten öncekilerden daha şanslısınız. Artık sadece eğlence ve boş işler değil, kendinizi geliştirebileceğiniz bir şeyler öğrenebileceğiniz içerikler de üretiliyor. O zaman bu güzellikleri yok saymayalım ve popüler kültür kölesi olmaktan kurtulalım. Shortsları, reelsleri, TikTok'u falan kaydırmayı bırak, dur. Hepsi çok fazla beynini meşgul ediyorlar ve hiçbirine ihtiyacın yok. Sadece tek bir hayatınız var ve o tek hayatta da kendinizin en iyi versiyonu olun. Ve hayatınızın ortasına en önemli kavramı yerleştirin. Sorgulamak. Hayatındaki her şeyi ne kadar sorgularsan mükemmele de o kadar yaklaşırsın. Yine de ben kimim ki size tavsiye veriyorum? Ayrıca neden sosyal medyada anonim bir herifin tavsiyelerini dinleyesiniz ki? Özür dilerim hepinizden, pardon. Dediklerime kale almayın, dikkat etmeyin. Gidin ve hayatlarınızı yaşayın. Hayatlarınızdaki anlık zevklerin kölesi olun. Böyle yapın ki toplumda kabul görün. Çünkü sürüye uymak, sürüden ayrılmaktan her zaman iyidir, değil mi?